Dursun Özbek, Arjantinli forvet Angel Correa'yı İstanbul'a getirmek için milyonluk bir teklif hazırlıyor. Kısa bir süre önce İspanyol bir gazetede çıkan haberde Correa'nın Atletico Madrid'deki durumundan hiç memnun olmadığı ortaya çıktı. Arjantinli oyuncu 2015 yılında büyük bir futbol vaadi olarak Atletico Madrid'e geldi. Ancak gerçekte Correa, İspanyol futbolunda hiçbir zaman parlak bir sezon geçirmedi. Bugün oradaki macerasının sona erdiğine karar vermiş durumda. Galatasaray bu nedenle 29 yaşındaki Arjantinli oyuncuyu transfer etmeyi düşünüyor. Ancak transfer için yüksek bir meblağ ödenmesi gerektiğini biliyor. Bu miktar 20 ile 30 milyon arasında olabilir. Correa iyi bir forvet ama bazı şüphelerim var. 30 milyonun abartılı bir miktar olacağını düşünüyorum. Correa geçen sezon 10 gol ve 2 asist yaptı. Bu rakamlar beni pek ikna etmiyor.